Biliyorsunuz dedem gece defnedildi. Hazreti Ali. Mezarımı gizleyin dedi. Çünkü ahlaksızlık yapacaklarını bildiği için mezarını gizlediler. Ne ahlaksız adamlar varmış bu devirde ya. Niye bu kadar alttan aldı? Bak işte şu PKK olayı gibi yani. Alttan alırsan adam azar başına bela olur. Halbuki o dönemde onlar ikna edilseydi mesele kalmazdı. En baştan halledilmesi gerekiyordu. Hazreti Osman devrinde. Ya mübarek adamlar yani belli azgın oldu. Hazreti Ali Hazreti Osman evde, sen hilafeti bırakacaksın diyor. Ya yaşlı başlı mübarek nur gibi insan, peygamberimiz çok sevdiği bir insan. Sen kimsin lan? Halifelikten vazgeç diyorsun. Sana ne? Evin tavanına çıkmışlar. Mesela yiyecek içecek gelişini engelliyorlar falan. Değil mi? Aç bırakmışlar ve sonunda şehit ettiler. Hazreti Ali'ye demiş gençler, oranın gençler. Ya demişler biz bunları etkisiz hale getiririz, sen müsaade. Aman demiş, Müslümanlara zarar gelmesin. Ya adamlar pislik, mübarek, niye müsaade etmiyorsun? Bırak defetsinler hepsini. Zaten deli gibi kaçarlar onlar. Neyse artık olmuş. Haricileri Ali Müslüman değil diyorlarmış. Yerini bilmeleri halinde gizlice kabir açıp ceset alma ihtimalleri vardı o zaman biliyorsunuz. 100 yıl kadar mezarı gizli kaldı. Ali Müslüman değil. Lan sen o zaman deli misin? Ali Müslüman değilse sen ne olmuş oluyorsun o zaman?
Evet.
Ali Müslümanın şahı. Niye biliyor musun? Özgürdü Ali.
Evet.
Şimdiki bağnazlarla bize nasıl gıcık tavırlar göstertiyorlar. Hazreti Ali de çok özgürdü. Mesela hanımlarla evleniyor, neşeli şakalar yapıyor. Yani çok dışa dönük bir insan. Ya diyorlar böyle insan mı olur diyorlardı. Böyle Müslüman mı olur? Müslümanın hasıydı. Ali Müslüman değil. Mesela orada onlara cevap verilmesi gerekirdi. Ya sen nasıl bir şeysin? Hazreti Ali'ye Peygamberimiz aşık, acayip seviyor. Hazreti Hasan Hüseyin yakaladığı yerde onları havaya kaldırıp burunlarından, alnından, gözlerinden öpüyor. Acayip seviyor. Bu nasıl bir nefrettir? Bu nasıl bir deliliktir ya? Hazreti Ali'ye sen Müslüman değilsin diyor. Sen, o zaman sen ne olmuş oluyorsun ya? Senin aklın hiç yok demektir yani. Yani işte zarar gelir, şuna zarar gelir. Kardeşim o zaman bütün sisteme zarar geliyor. Yani baştan yılanın işte başı etkisiz hale getirilmesi gerekiyor böyle şeylerde.